Mersin Büyükşehir Belediyesi Haber Merkezi'nden herkese mutlu günler. Haftanın öne çıkan gelişmeleriyle birlikteyiz. Başkan Vahap Seçer ilçe ziyaretlerini Tarsus'ta sürdürdü. Başkan Seçer'in Yenice, Günyurdu ve Atgirmez ziyaretlerinden detaylar ekranlarınızda.
Gurur duyduk.
Çok teşekkür ederim.
Sizleri uzun zamandır bekliyorduk.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Başkan Vahap Seçer, sorunları yerinde görmek ve devam eden projeleri denetlemek için başlattığı ilçe gezilerini Tarsus'un Yenice, Günyurdu ve Atgirmez mahallelerinde sürdürdü.
Belediyecilik garibin sesini duymak, yoksulun ihtiyacını gidermek, çaresizin çaresi olmak, kimsesizin kimsesi olmak. Belediyecilik bu. Belediyecilik bu. Biz onu da yapıyoruz.
Seçer, Yenice'nin altyapı ve kanalizasyon sorununu çözmek için 2022'de başlayıp 2023'te bitecek çalışmalar planlandığını söyledi.
Belediyeye adaptasyon süreci ve pandemi sürecinin yarattığı etkilerden arındırılmış olarak 1 Haziran itibariyle belediyemiz start verdi. Artık geçmiş geçmişte kaldı. Herhangi bir bahanenin arkasına sığınmadan seçim öncesi Mersin halkına hangi konuda söz verdiysek, hangi yatırımları, projeleri gerçekleştireceğimizi onlara bir vaat olarak verdiysek artık bunları gerçekleştirme zamanı.
30 yıl önce tarım emekçileri tarafından kurulan ve o günden bu yana hizmet alamayan Atgirmez Mahallesi'ndeki yurttaşlarla da bir araya gelen Seçer, Günyurdu Atgirmez Mahallesi'nin kanalizasyon, yol ve yağmur suyu sorununu çözmek için düğmeye bastı.
Bizim sizlere hizmet borcumuz var. Bizim sizlere sahip çıkma borcumuz var. Sahiplenme. Ayırmadan, kayırmadan. Bunu da yapacağız. Yapıyoruz.
3 milyon lira bedelli kanalizasyon ve paket arıtma projesi için ilk kazma 4 Temmuz'da vurulacak ve yıl bitmeden Atgirmez'in kanalizasyon sorunu bitecek.
Sizin bir kanalizasyon sorununuz var. Bu kanalizasyon sorunu şu anda yüklenici firma bizden bütün anlaşmaları yaptı. Ayın 4'ünde burada çalışmalar başlıyor. Günyurdu'yla Atgirmez arasındaki yol bozuk. Şimdi ben de o yoldan geldim. O da yaklaşık 4 kilometrelik bir yol. Oraya da sathi kaplama yapacağız. Bunu da bu yıl içerisinde.
Yani 2020 yılı içerisinde bu yatırımları tamamlayacağız.
Bu yatırımların 22 milyon lira değerinde olacağını kaydeden Seçer, Atgirmez Mahallesi'nde yapılacak 3 milyon liralık projeyle birlikte Yenice bölgesinde altyapıya 25 milyon lira harcanacağını belirtti. Başkan Seçer, Yeniceli Ortaokulu öğrencilerine de bir müjde verdi. Türkiye'nin ilk ücretsiz liselere geçiş sınavı hazırlık kursları Kasım ayında Yenice'de açılacak.
Türkiye'de ilk, Mersin'de ilk, Yenice'de Kasım ayında başlatacağız. LGS'ye hazırlanan lise seviyesinde ortaokuldan liseye geçecek öğrencilerimize buradan kırsaldan gelsinler, Yenice merkezden, eski statüsüyle köylerimizden bizim çağdaş, yönü ileriye dönük, aklı fikri ilimde olan, düsturunu, ülküsünü Atatürk'ten almış öğretmenlerimizden LGS'ye hazırlansınlar. İlk kursu burada başlatıyoruz. Yenice'de başlatıyoruz.
Başkan Seçer seçim sürecinde verdiği sözlerden birini daha yerine getirerek Türkiye'de bir ilke imza attı. Mersin yaş sebze ve meyve halinde çalışan kadınların çocukları için açılan kreşe Münir Özkul adı verildi.
Büyükşehir, Türkiye'de örneği olmayan bir uygulamaya imza attı ve sebze meyve toptancı halinde çalışan kadınların çocukları için Münir Özkul Kreşi'ni açtı.
Böyle yapıları Mersin'in birçok yerinde yapacağız. Aslında yer olarak, tercih edilen yer olarak bakıldığı zaman gerçekten kimsenin aklına gelmeyecek bir yer ve çok anlamlı. Yoksa halkımız böyle tesislere, böyle eğitim yuvalarına layık halk ve bunun sayısını da arttıracağız. Daha çok değerli projelerin altına imza atacağız. Bu da başlangıç diye düşünüyorum.
Başkan Seçer'in seçim öncesi sözlerinden birisi olan kreşlerin ilki Adile Teyze adıyla Toroslar ilçesinde açılmıştı. Öğrenci kabulüne bu ay itibariyle başlayan Münir Özkul Kreşi'ni inceleyen Başkan Seçer, kreşleri ekonomik olarak dezavantajlı olan bölgelerde açmak istediklerini belirtti.
Çocuklarımızın ailelerden kaynaklı fırsat eşitliği sorununu ortadan kaldırmak istiyoruz. Yani gelir olarak yüksek düzeyde ailelerin çocukları tabii bu imkanlardan faydalanabiliyorlar ama dar gelirli ailelerimizin çocukları faydalanmakta sıkıntı yaşıyorlar. İşte biz bu açığı devlet olarak, belediye olarak kapatmak istiyoruz.
İngilizce, Türkçe onu konuşacaklar o sırada. İngilizce öğretmenleriyle, Türkçe öğretmenleriyle. Aynen, dil eğitimi, branş dersleri, içerik anlamda çocuklar gerçekten yaparak, yaşayarak bilim, sanat ve dil anlamında geliştireceğiz çocuklarımızı. Hani sadece sabahtan akşama kadar bırakıldıkları bir yer değil, gerçekten onların hayatlarına ışık tutabileceğimiz bir parça olacağız hepsinin hayatında.
Müfredat dolu dolu diyorsunuz.
Mersin Yaş Sebze ve Meyve halinde komisyoncularla da bir araya gelen Başkan Seçer, belediyenin hal çevresinde yaptığı yol ve asfalt çalışmalarıyla hal içinde yaptığı çalışmaları inceledi.
Biraz kendi haline bırakılmış bir bölgeydi burası. Bir disiplin sağlamaya çalışıyoruz. Bir düzen sağlamaya, fiziki koşullarını gözden geçiriyoruz. Burada bir düzen olsun istiyoruz.
Seçer, belediyenin 2018 yılında toptancı halinden 13 milyon lira rüsum geliri elde ettiğini, 2020 yılında ise sadece ilk 6 ayda bu rakamın 17 milyon liraya ulaştığını vurguladı.
Demek ki bir disiplin olursa, denetleme olursa vergi kaçaklarını, gelir kaçaklarını, bu anlamdaki adaletsizliği de önleyebiliyorsun.
MESKİ'nin 22 Mart Dünya Su Günü etkinlikleri kapsamında düzenlediği resim yarışması sonuçlandı. Ödül törenine katılan Başkan Vahap Seçer önemli mesajlar verdi.
MESKİ, 22 Mart Dünya Su Günü etkinlikleri kapsamında başvurularını Ocak ayında almaya başladığı su ve iklim değişikliği konulu resim yarışması düzenlemişti. Yarışmanın sonuçları açıklandı. Yeni normalleşme sürecinde yapılan ödül törenine Başkan Vahap Seçer de katılarak çocuklarla bir araya geldi ve ödüllerini takdim etti. Yarışma 5-8 ve 9-13 yaş olmak üzere iki kategoride gerçekleşti. Başkan Seçer, 5-8 yaş kategorisi birincisi Büşra İnce'ye ödülünü sunarken, 9-13 yaş kategorisi birinciliğini İzmir'den kazanan Sura Yaşar'la da görüntülü konuşma yaparak tebrik etti.
Gönül bağı kuruyoruz Mersin'den.
Teşekkür ederim.
İzmir'de misin şu anda?
Evet, şu anda İzmir'deyim. İzmir'den katılıyorum.
Karadeniz'i, Ege'si, Akdeniz'i, Doğusu, Güneydoğusu ve bu topraklar üzerinde yaşayan herkes güzel insan. Çocuklarımız hepsi güzel. Seni kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Başarından dolayı başarılarının devamını diliyoruz. Aslında bu çocuklarımızın hepsi başarılı. Kesinlikle. Birinci, ikinci, üçüncü yok. Hepsi şampiyon. Hepsi şampiyon. Onlar çocuk. Onlar birer melek. Bir uğraşı sergilediler. Suyla ilgili duygularını, düşüncelerini bizlere resim şeklinde masumane bir şekilde yansıttılar. Hepsi bu. Bugünkü bütün olay bu. Hepsini kutluyorum. Emeğine sağlık, yüreğine sağlık.
Seçer hem çocuklara hem yetişkinlere suyun dikkatli kullanımı konusunda uyarılarda bulunarak önemli mesajlar verdi.
Bugünkü nüfusa oranladığınız zaman kişi başına bizim kullanabilir suyumuz 1500 metreküp. Bu su sıkıntısı anlamına geliyor. Su zengini değil. 8-10 bin Civarında bir kişi başı kullanım suyuna sahipseniz zengin bir ülkesiniz bu anlamda. Su hayat, su önemli, suda tasarruf önemli. Suyun kullanım bilinci önemli.
Başkan Seçer, Berdan Barajı'nda üretilen her 100 litre suyun 51 litresinin evlere ulaştığını, 49 litresinin ise kaybolduğunu söyledi.
Sonuç itibariyle kaybolan bir su var. Kayıtlarda olmayan, kontrol altına alamadığımız bir su var. Burası önemli. Biz suyu kontrol altına alma zorundayız.
Seçer, şebeke suyuyla bahçe sulamanın yasak olduğunu hatırlattı.
Bizim bir sorunumuz da bahçe sulamalarında yasal olmadığı halde bizim ürettiğimiz temiz içme ve kullanım suyunun kullanılması. Bu yasal değil. Ama yaptırım uygulamıyoruz. Yaptırım uygulamıyoruz ama bahçesini, çiçeğini, meyvesini sulayan vatandaş da bunu usulüne uygun sulamıyor.
Tören jüri başkanı ünlü ressam Ahmet Yeşil'le Başkan Seçer arasında anlamlı bir diyaloğa da sahne oldu.
İnancım tamdır başkana. Çok başkanlar geldi gitti. Çok devlet adamlarıyla resepsiyonlarda buluştum ettim. Kimseye hak etmediği şekilde bir sözcük söylemem. Başkanın önünde gıyabında da ben bunu çok söyledim. Evet, sanata bonkör olması demek sanata ve sanatçıya değer verdiği anlamına gelir. Sanata ve sanatçıya değer veren toplumlar da yükselen toplumlardır.
Herkes belediye başkanı olabilir ama Ahmet Yeşil olamaz. Değil mi? Çünkü o bir sanatçı. O duygularını, düşüncelerini, acılarını, keyiflerini tuvale döküyor. Değil mi? Sanatçıları bir barış elçisi olarak görüyorum. Onların genetik şifreleri farklı, genetik kodları farklı. Onların içlerinden aslında kötülük duyguları arındırılmış. Sanat başka, sanatçı başka.
Törende MESKİ çalışanlarından Nebi Şengezer ise söz ve müziği kendisine ait olan Onun Adı Meski adlı şarkıyı seslendirdi.
Büyükşehir özel gereksinimli bireylere 50 akülü sandalye dağıtımını tamamladı. Sandalyelerin ilk 20'si dağıtım töreninde sahiplerine verildi. Kalan 30'u ise yurttaşların evlerine ulaştırıldı. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin özel gereksinimli bireylere yönelik hizmetlerine mesafeler de engel olamıyor. Büyükşehir Belediyesi ile Çimsa'nın 6 yıldır sürdürdüğü ortak çalışma kapsamında bu yılda akülü tekerlekli sandalyeler sahiplerini buldu. Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in katıldığı dağıtım töreninde 20 yurttaşın akülü tekerlekli sandalyesi Kongre ve Sergi Sarayı'nda teslim edilmişti. Büyükşehir ekipleri geri kalan 30 yurttaşın evine giderek akülü tekerlekli sandalyelerini ulaştırdı.
Akülü sandalyemiz geldi. O bir sandalyeden verildi. Yardım elini uzatıyorlar bize. Allah razı olsun. Dört dörtlük yürekli bir başkanımız. Saygı duyarız. Memleket çocuğumuz. Memleketimizin kalkınması için elinden geleni yapan bir güzel insan, popüler bir insan. Fakirin fukaranın yanında olan bir insan. Yetimi, fakiri gözeten bir insan. Saygı duyarız.
Akülü tekerlekli sandalye teslimi için merkez ilçelerin yanı sıra Anamur, Silifke, Erdemli ilçeleri ve Mezitli'nin Tepeköy yaylasına kadar giden ekipler uzağı yakın ederek vatandaşları mutlu etti.
Açık ameliyat oldum 9 sene önce. Hayatım çalıştım ama 9 senedir beri hiçbir iş yapamıyorum. Evden bir yere gitmiyorum fazla. Ne yapayım? Eşim var. Eşim bana bakıyor ancak. Allah Cenab-ı Allah kimseye kaza bela vermesin. Tabii kendileri ulaştı bana. Çok çok teşekkür ederim gönderdiği için.
Başkan Vahap Seçer göreve geldiği günden bu yana kadınlara istihdam kapısı açmayı sürdürüyor. Bu zor günlerde de 121 kadın personel daha Büyükşehir bünyesine kazandırıldı. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in her fırsatta kadınlara tanıdığı pozitif ayrımcılıkla Büyükşehir bünyesine 121 kadın emekçi daha katıldı. Mersin için emek verecek olan kadınların 81'i Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı bünyesinde cadde, bulvar, sokak ve meydanlarda görevlendirilecek. 40 kadın personel ise Park ve Bahçeler Dairesi Başkanlığı'nda çim biçme, budama, çiçek ve ağaç dikimi, ilaçlama, gübreleme, parklarda genel temizlikle sulama gibi işlerde çalışacak.
Ev temizliklerine gidiyorduk. Kısa süreliğine. Sağlık güvencemiz yoktu. Ama şu an en azından yani attığımız adımlarda sağlık bir güvencemiz yani var. Çok mutluyuz yani, inanamıyorum yani şu an ben burada olduğuma. Allah razı olsun başkanımızdan. Çocuklarıma yani bir sağlık bir güvence yani ben getirttireceğim. Bir katkım olacak çocuklarıma.
İş sağlığı ve güvenliği eğitimi alarak sözleşmelerini imzalayan kadınlar artık evlerinde değil hayatın içinde olacak.
Ve kazaların, iş kazalarının en önemli sebebi. Bunlar hep istatistik veri. Her yıl açıklanan TÜİK verileri, istatistik verilerden, SGK verilerinden yaşanmış tüm iş kazalarının %88'i, yani neredeyse 10 kazadan 9 tanesi çalışanın tehlikeli davranışlarından kaynaklanıyor.
Sözleşmelerimizi imzaladık. Sağlık eğitimlerimizi aldık. Başkanımızın kadınlara verdiği öncelik sayesinde artık evde değil işimin başındayım. Çok teşekkür ediyorum.
Başkan Vahap Seçer'in göreve geldiği 1 Nisan 2019'dan bu yana yeni alınan 121 kadın personelle birlikte Park ve Bahçeler, Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi ile Ulaşım Dairesi Başkanlığı bünyesinde istihdam edilen kadın personel sayısı 419'a ulaştı.
İki çocuğum var. Biri lisede, biri ortaokulda. Evim kira. Kira öyle olunca eşimin bir çalışmasıyla geçinemiyoruz. Ben de yardımcı olmak istiyorum. Vahap Seçer'in kadınlara verdiği öncelikleri çok teşekkür ederim. Çok da memnun oldum.
Şimdi Büyükşehir İtfaiyesi ekranlarınıza gelecek. Gece gündüz görevlerinin başında olan o kahramanlar 17 ayda 14 bini aşkın olaya müdahale etti. Mersin Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı, halkın can ve mal güvenliğini ön planda tutan özverili çalışmalarını, sorumluluğunda olan her türlü arama, kurtarma ve afet olaylarına etkin bir şekilde müdahale ederek sürdürüyor. Büyükşehir İtfaiyesi son 17 ayda toplam 14.572 olaya müdahale etti. Ekipler Mersin genelinde çıkan 8.507 yangında görev alırken trafik kazası, ağaç devrilme, baca temizleme, intihar, kurtarma ve göçük gibi 6.065 vakaya müdahalede bulundu. Kırsal alanlarda meydana gelen yangınlara hızlı müdahalede bulunmak amacıyla gerçekleştirilen gönüllü itfaiyecilik eğitimi kapsamında 69 kişi eğitimlerin ardından aldıkları sertifikayla gönüllü itfaiyeci oldu. Olaylara daha kısa sürede müdahale edebilmek için 2019'da Kazanlı ve Meşot, 2020'de ise Gökçebelen İtfaiye İstasyonları hizmete açıldı. Mersin Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi Mersin sınırları içerisinde 30 hizmet noktasında 563 personelle özverili çalışmalarına gece gündüz demeden devam ediyor. Büyükşehir verdiği ücretsiz kursla spor liselerine hazırlanan gençlere önemli destek sağlıyor. Detaylar haberimizde.
Büyükşehir'in elinden tuttuğu gençler adım adım hedeflerine ilerliyor.
Atletizm öğrencisiyim. Yani ilerideki hedeflerim beden eğitimi öğretmeni olmak. Burada Mersin Büyükşehir Belediyesi Başkanı'na teşekkür ederim.
Toplam 18 öğrenciyi spor liselerine hazırlayan Büyükşehir, sınavlara sayılı günler kala hızlandırılmış bir eğitimle gençlere destek oluyor.
Spor lisesine hazırlanan öğrencilerimizi Büyükşehir Belediyesi olarak gerek salon gerek antrenör desteğiyle onları en iyi şekilde hiçbir maddi beklenti içerisine girmeden en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. 1 Temmuz ile 10 Temmuz arası sınavları başlayacak. Çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor.
Antrenman çalışmalarına geçmeden önce okulların beden eğitimi öğretmenleriyle irtibata geçen Büyükşehir, özellikle ekonomik durumu elverişli olmayan gençleri kurslarda sınavlarına hazırlıyor. Haftanın 5 günü yapılan antrenmanlarda 3 gün cross, 2 günde salon koordinasyonu çalışmaları yapılıyor.
Dışarıda verilen kurslarda saatlik ücretler karşılığında verilen eğitimler Büyükşehir tarafından ücretsiz olarak sunuluyor.
Yani eğer başarabilirsem milli bir futbolcu ya da beden eğitimi öğretmeni falan.
Spor lisesine hazırlık olarak koşu yapıyoruz, mekik koşusu falan. Hocalarımız bizi çalıştırıyor sağ olsunlar.
Büyükşehir bu kentte her canlının yaşamına dokunuyor. Sokaktaki canlar da buna dahil. Mersin Büyükşehir Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışıyla Mersin'de yaşayan her yurttaşa ulaşmaya devam ederken sokaktaki canları da sahipsiz bırakmıyor. Kent genelinde 1 Nisan 2019'dan bu yana geçen 15 ayda yaklaşık 160 bin kilo mama dağıtımında bulunan ekipler, koronavirüs salgını sürecinde de sahipsiz dostların yanında yer aldı. İl bazında 11 araç ve 1 ambulansla hizmet vermeyi sürdüren ekipler, pandemi sürecinde toplam 50.910 kilo mamayla canlara ulaştı.
İş yerlerinin kapalı olması, lokantaların, kahvelerin, otellerin kapalı olmasından dolayı sokakta bulunan hayvanlarımız yiyecek bulmakta sıkıntı çektiler. Bunun için Vahap Seçer Başkanımız tarafından 2 tır ayrıca mama alındı. Bunları da ekstradan verme durumunda kaldık. Bu işlemleri yaparken özellikle Çamlıyayla'dan Anamur'a kadar sağ olsun bize yardımcı olan hayvansever gönüllülerle işbirliği halindeydik.
Ağız yarası olan kedi ve köpekler için ıslak mama kullanılırken yılda yaklaşık 5 ton da süt temin ediliyor. Ayrıca sokaktaki canlara daha fazla mama sağlamak için her gün yaklaşık 600 kilo yemek artığı toplanıyor.
Günlük olarak 600 kilogram yaklaşık atık yemek otellerden, özel okullardan, gerek askeri Türk Silahlı Kuvvetleri'nden, polis okulundan, hastaneden yemek atıklarını alıyoruz. Bu yaklaşık 600 kilogram geliyor. Bunu da özellikle kullanıyoruz. Niye? Burada mamaya kedilerimiz alıştığında, sokağa salım yaptığımızda hayvanlarımız mama aramasın. Bulunduklarını yesinler diye özellikle bu dışarıdan aldığımız mamalara çok önem veriyoruz.
Büyükşehir ekipleri 1 Nisan 2019'dan bu yana Kaşlı Geçici Hayvan Bakım Evi'nde bakım ve beslemesi sağlanan canlardan 1174 köpek ve 880 kediyi sahiplendirdi. Silifke, Bozyazı ve Tarsus ilçelerinde bulunan bakım evlerinde ise toplam 603 can dost sıcak bir yuvaya kavuşturuldu. Haber bültenimizin bu haftalık sonuna geldik. Yeni haftada yepyeni haberlerle buluşuncaya dek hoşça kalın.